Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on beşinci mektup birinci sual. Elhasıl insan her ne kadar fâil-i muhtar ise de fakat ve mâ teşâune illa en yeşâ Allah sırrınca meşiet-i ilahiye asıldır, kader hakimdir. Meşiet-i ilahiye meşiet-i insaniyeyi geri verir. İzâ câel kader umiyel basar hükmünü icra eder. Kader söylese iktidar-ı beşer konuşmaz, ihtiyar-ı cüz'i susar. Evet, bu ve mâ teşâune illa en yeşâ Allah ayetini anlamaya çalışacağız. Bu ayet Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yani Allah irade etmedikçe siz irade edemezsiniz. E, mealinde bir ayet. Bu ayete baktığımız zaman yani Cebrilerin referans gösterdikleri Cebri mezhebinin ayet bu ayettir. Bu ayete baktığımızda e, hani insanın dilemesinden, insanın irade etmesinden bahsedilemez gibi görünüyor. Fakat öyle midir? Değildir. Şimdi meseleye başlamadan önce Emirdağ Lahikası'nda bu ve buna benzer meselelerle ilgili bir netice, bir hüküm, özellikle itikadi meselelerde çıkarmak için bir düsturdan bahseder, bir metottan bahseder daha doğrusu Üstad. Onu okuyalım. Ulema ilmi kelamın ve Usûlü'd-Din allamelerinin ve ehli sünnet vel cemaatin dahi muhakkiklerinin İslami akidelere, yani işte bu da bir akide, kadere imanla alakalı akide meselesi, İslami akidelere dair yani inanç esasları, e, İslami akidelere dair çok tetkik ve muhakematla, çok tetkik ve muhakematla ve ayet ve hadisleri, yani ayetleri ve hadisleri müvazene ile kabul ettikleri Usûlü'd-Din düsturları. Demek ki e, yani akaide dair meselelere, meselelerle ilgili bir e, düstur, bir hüküm ortaya koyarken ne yapıyor, ne yapmışlar daha doğrusu e, ehli sünnet vel cemaatin dahi muhakkikleri, kelam alimleri o konuyla ilgili bütün ayetleri ve bütün hadisleri almışlar, müvazen etmişler, çok tetkik ve muhakeme etmişler. Yoksa bir ayetin zahirini alıp işte bu budur, din bu kadar basit e, yorumlanacak bir mesele değil. Yani herkesin böyle kolaylıkla yapabileceği meseleler değil bunlar. İşte bu ayet de evet zahiren sadece bu ayete baktığımızda böyle bir anlam görünür. Ama yine külliyatta mesela muhakematta başka yerlerde de işte bu okuduğumuz düstur müvacehesinde Kur'an'ın der üstadımız bazı bir bazı ayetleri diğer ayetlerinin e, tefsiridir. Yani onun e, iç, içindeki sırları, hakikatları ne yapar? İzah eder, e, gösterir, açığa çıkarır. Yani ona rehnuma olur diyor bize. İşte burada da tabii ki sadece bir ayetle bir hüküm çıkarmak doğru bir yaklaşım değil. Onu ifade etmeye çalışıyoruz. Çünkü yani işte cüz-i ihtiyarıyla ilgili veya kaderle ilgili Kur'an-ı Kerim'de hayli ayet var. Bu ayetlerin tamamını ve aynı zamanda da hadisleri alıp İşte ehl-i sünnet alimleri e, bir bazı düsturlar, bazı esaslar ortaya koymuşlar kader ve cüz, cüz-i ihtiyar meselesinde. yirmi altıncı sözde de izah edildiği gibi işte onlardan ehl-i sünnetin görüşü nedir? Şurada okuduğumuz gibi insan faili muhtardır. Yani insan faili muhtardır. Ne demek? Yani insanın bir cüz-i ihtiyarı var. İnsan dilediği şeyi e, meyledebilir, tercih edebilir, seçebilir, hatta yapabilir. İşte insan her ne kadar faili muhtar ise de fakat ve mâ teşâune illa en inşallah sırrınca meşiet-i ilahi asıldır. Şimdi bu üstadın buradaki izahına geçmeden evvel peki bu ayete nasıl bakılmış? Bakın bu ayete genel anlamda şöyle bakalım. Sonra üstadın yaklaşımına bakalım. Genel anlamda şöyle anlam verilmiş bu ayete. Şöyle yorumlanmış. Yani Allah insanın dilemesini dilemiştir. Yani Allah insanı irade sahibi, insan irade sahibi ya, faili muhtar ya, bu Allah'ın iradesiyle, dilemesiyle olmuştur. Yani Allah insana, e, insanda irade olmasını, insanın cüz-i ihtiyarı sahibi olmasını, faili, faili muhtar olmasını irade etmiştir. Bu Allah dilemeseydi siz dileyemezsinizin verilen en zahir mana bu. Yani Allah insanın irade sahibi olmasını, dilemesini dilemiştir. Yani irade sahibi olmasını Allah hikmet-i ezelisiyle, iradesiyle e, irade etmiştir, istemiştir, dilemiştir. Yani zahir anlamı bu. Bu anlam noktasından baktığımızda hiç de cebrilerin anladıkları gibi aslında insan e, irade edemez. Her şeyi Allah e, irade ediyor. İnsanın iradesi yoktur anlamı devre dışı kalıyor. E, yine bakın külliyatta yirmi altıncı sözdeki cümle şekliyle de yorumlanabilir. Öyle de yorumlamış, yorumlanmış. E, kader meselesinde e, insanın ihtiyarı şöyledir. Hatta onu yerinden okuyalım. E, bu ayetin başka bir veçesidir o. Evet, yirmi altıncı söz. Evet. E, İrade-i cüz'i insani ve cüz-i ihtiyariyesi çendan zayıftır ve emri itibaridir. Fakat Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak o zayıf cüz-i iradeyi irade-i külliyesinin taallukuna bir şartı adi yapmıştır. Yani irade-i külliyesinin taallukuna insanın iradesi bir şartı adidir. Yani şunu söylemek istiyor. Yani insanın dilemesiyle, irade etmesiyle fiil ortaya çıkmaz. Onu Allah'ın da dilemesi gerekir. Çünkü illeti tamme yine kader meselesinde geçtiği üzere illeti tamme nedir? İlleti tamme Allah'ın irade ve kudretidir. Yani insan diledi, irade etti, e, olmuyor. Yani fiil meydana gelmiyor ya. İşte irade-i külliye, yani Allah'ın iradesi de Allah'ın da dilemesi gerekiyor. İrade etmesi ile ancak vücut buluyor. Bu şekliyle de bakın bu ayete bu şekliyle de mana veriliyor, verilmiş. Ee, şimdi e, Mutezile'nin düşündüğü şey, Cebri'nin düşündüğü gibi olsa, şimdi yine kader meselesinde, kader risalesinde şöyle bir cümle geçer.
yani Mutezile, e, Mutezile diyorum sürekli, Cebri'nin e, bu düşüncesinin aslında hakikat olmadığını, uygulamada, fiiliyatta e, böyle olmadığını gösteren bir cümle var. O da der ki üstadımız orada, e, emri itibari ise illeti tamme istemez. Yani insanda bir meyelanın, meyelan neydi? Bir şeyi meyletmek, bir şeyi yapmayı istemek, ona yönelmek. Emri itibari ise illeti tamme istemez ki illeti tamme vücudu için lüzum ve zaruret ve vücub ortaya girip ihtiyarı refetsin. Yani demek istiyor ki bize orada, insanda bir meyelanın, yani insanın bir şeyi istemesinin, bir şeyi irade etmesini, irade etmesi Allah'ın iradesiyle olmuyor. Allah'ın iradesiyle olsa o zaman ne olur? E, illeti tamme olduğu için, Allah'ın iradesi illeti tamme olduğu için o meyelanın mutlaka ve mutlaka vücuda gelmesi gerekir. Yaratılması gerekir. Halbuki çoğu kere biliyoruz ki çoğu kere bizdeki meyelanlardan sonra fiil vaki olmuyor. Eğer bizdeki meyelanlar Allah'ın iradesiyle sübut bulmuş olsaydı, bizdeki meyelanlar emri illeti tamme isteseydi o zaman zaten Allah'ın iradesi innema emruhu izâ erade şey'en e, hükmüyle, sırrıyla taalluk ettiği için mutlaka ve mutlaka Allah bir şey diledi mi o mutlaka ve mutlaka yaratılır. Vücuda gelir. Kudreti onu yaratır. İşte illeti tamme istemez. Demek ki bizdeki e, meyelanlar, bizdeki yönelmeler ne oluyor? İlleti tamme istemiyor. İlleti tamme olsa, yani Allah'ın iradesiyle olsa e, ne olur? O zaman e, onun mutlaka gerçekleşmesi gerekir. Ama İşaretül İcaz'da da geçtiği üzere vukuata baktığımızda bizdeki meyelanların bir kısmı meyelan olarak kalıyor. Fiil olarak gerçekleşmiyor. Bu da e, bu meyelanların illeti tamme ile olmadığının bir göstergesidir. Şimdi demek ki yani Cebri'nin anladığı gibi değil burası. Yani onların hani referans gösterdikleri gibi değil. Şimdi peki Üstad bu özellikle hassaten bu ayete nasıl anlam veriyor? Bir burada buraya bir bakalım, bir de yirmi beşinci söze bakalım. Yeterli olur. İşte insan her ne kadar faili muhtar ise de bu, bu ifade ettiklerim yani bu ayetle alakalı genel yaklaşımlar. Ee, insan her ne kadar faili muhtar ise de fakat ve ma teşaune illa en yeşallah sırrınca meşiet-i ilahiye asıldır, kader hakimdir. Meşiet-i ilahiye, meşiet-i insaniyeyi geri verir. Demek ki esas olan insanın iradesi değil, e, meşiyet-i ilahiyenin, Allah'ın iradesinin kaderin hakim olduğudur. Yani Allah'ın iradesi ve meşiyeti mahkum değildir, hakimdir. İnsanın iradesi ona bağlıdır, ona tabidir, anlamıdır e, verilen. Zaten Kader Risalesi'nde okuduğumuz cümleyle de muvafık şartı adi yapması. E, insanın iradesi bir şartı adidir ama yok değildir.
Vardır, emri itibaridir, zayıftır ama faili muhtardır insan. Yani madum değildir, yok değildir. İşte meşiyet-i ilahi asıldır, kader hakimdir. Meşiet-i ilahiye, yani Allah'ın irade etmesi, dilemesi, meşiyet-i insaniyeyi geri verir. Ne demek? İnsan bazen, şimdi adetullah olarak şöyle. Yani insan bir şeyi diliyor, hayır veya şer. İrade ediyor, daha doğrusu meylan sübut buluyor. Çeşitli sebeplerden dolayı ve rüçhaniyetten dolayı insan onu yapıp yapmamakta e, hürdür. E, yapmayı veya yapmamayı seçiyor. Yapmayı seçtiğinde işte ne oluyor? Adetullah olarak Allah da irade-i külliye ve kudreti mutlakasıyla, illeti tamme ile o fiili yaratıyor. Normalde adetullah böyle cereyan ediyor. Ama bu böyle olacak diye bir şart yok. İşte bu ayetteki bir mana da budur. Yani hatta üstadın ön plana çıkardığı mana budur. Nedir? Allah e, insanın iradesi bazen e, Allah onu dilemez ve o gerçekleşmez. İnsan dilemiştir, bir şeyi yapmak istemiştir, ona meyletmiştir, hatta onu seçmiştir. Ama Allah dilemedikçe, kader emretmedikçe, tayin etmedikçe, Allah'ın iradesi ona taalluk etmedikçe o şey vücut bulmaz. İnsanın o iradesini, o tercihini geri verir. Yani gerçekleşmez anlamı. İşte İzâ câel kader umiyel beser hükmünü icra eder. Kader söylese bu her zaman oluyor anlamında değil. Ama bu gerçektir. Çünkü buradaki esas ders nedir? E, Rumuzat Semaniye'de geçer. Allah'ın iradesi hakimdir. Mahkum olmaz. Ya ben böyle diledim, sen de bunu yaratırsın. Öyle bir şey yok. Yaratmak zorunda değil. O yüzden de insanın iradesine Allah ne yapar? Müdahale eder. Her zaman onun dilediklerini yaratmaz. Çünkü nihayetsiz hikmet ve e, iradeyle e, ne yapıyor? Hükmettiğinden dolayı e, pek çok hikmetlerden dolayı, insanın bilemediği pek çok gizli manalardan, sırlardan dolayı bazen insanın dilediğini, irade ettiğini Allah ne yapmaz? İradesiyle ona taalluk etmez, onu e, yaratmaz tabiri caizse. İşte اِذَا جَاءَ الْقَدَرُ عُمِيَ الْبَصَرُ hükmünü icra eder. Kader söylese iktidarı beşer konuşmaz, ihtiyarı cüzi susar. Yani artık insanın o meselede, o fiilde insanın ihtiyar ve iktidarı ne olur? Devre dışı kalır diyor. Ama tekrar ediyorum, bu sürekli olan Cebrilerin zannettiği gibi. Bakın bu ayette böyle bir mana var. Cebriler bunu genellemişler. İşte batıl olan tamimdir diyor ya bir yerde. Yine bu Cebri Mutezile meselesinde. Batıl olan tamimdir. Evet, bu ayette böyle bir mana var. Böyle bir mana da var. Ama bunu tamim etmek ne oluyor? İşte diğer ayet ve hadislerle çeliştiği için batıl bir fikir oluyor. Bakın yine yirmi beşinci sözde Kur'an'ın camiyeti bahsinde Şöyle geçer. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ İşaratıyla iki tane ayet var burada. İnsanın kalbine ve iradesine müdahalesinden tut. Demek ki bizim irademize de meylanlarımıza da Cenab-ı Hak müdahale ediyor. Yani bazen ediyor veya biraz önce okuduğumuz gibi bizim iradeyle bir irademizle bir şey diliyoruz ama Allah onu dilememişse o orada ihtiyar susuyor, bir hükmü olmuyor. Seçmesinin veya seçmemesinin bir hükmü olmuyor. İşte وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اِنْشَاءَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرِ وَقَلْبِهِ. Şimdi bu yehulu beynel mer'i ve kalbihi kısmen konumuzla alakalı. Allah kişi ile kalbinin arasına girer diyor. Yani insanın kalbine Allah'ın müdahalesi. Zaten şöyle bir hadis var. E, müminin kalbi Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Onu dilediği gibi çevirir. Müteşabih bir hadis bu. İşte bu ayetin tefsiri gibi. Yani Allah insanın kalbine, çünkü kalp doğrudan doğruya ona müteveccih bir telefon ya. Oraya ne yapar? Müdahale eder. Ve iradesine, işte bizim konumuzla alakalı bu ayete burada nasıl bir anlam veriyor Üstad? Allah insanın iradesine de müdahale eder. Ama bu daimi, süreklidir anlamında değil işte. Allah insanın iradesine de müdahale eder. Yani insan başıboş değildir. Külli bir e, iradenin e, nazarı ve hükmü ve kontrolü altındadır şeklinde e, anlayabiliriz. İnsanın kalbine ve iradesine müdahalesinden tut ta konu o şekilde devam ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.